Bayanlar ve baylar, merdivenden üç beş zıplayan çıkanlar Ferhat Adikal'la herkese selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok efsane bir serimiz olan Kapandan Arabaları Geçirdik serisiyle karşınızda beyler, nasılsınız? Umarım keyiften yerindedir. Bugün biraz değişiklik yaptım. Seriyi ufaktan değiştirdim çünkü Ee, hani bu markanın ilk arabaları var ya, ilk arabaların tamamen bitmişti. Bu sefer markanın ikinci arabalarına geçiyorum. Yani bu seri için ikinci arabaya geçiyorum. Bu yüzden de öyle değişiklik yapayım dedim dostlar. Neyse, olayı bilmem çok ufaktan bir özetlik geçmek gerekirse, burada gördüğünüz tam on tane arabayı değil. Bak bir değil, iki, üç, üç, dört, beş hiç değil. Tam on tane araba şu yolda hızlı bir şekilde gidecekler, tamam mı? Gidecekler, gidecekler, gidebilecekler en hızlı bir şekilde gidecekler. Bayağı gidecekler burada, bayağı hızlanacaklar. Ve şurada gördüğünüz, ulan hala gidiyoruz. <laughs> Şurada gördüğünüz iki tane farklı kapana girecekler. Fakat şöyle bir şey var. Mesela bu kapandan zıplayabilirler. Zıplarlarsa bunun üstünden de geçebilirler. En uzağa giden arabayı seçeceğiz. Bir şeyler yaparız belki, bilmiyorum. Her an her şey olabilir. Burada iki tane yapıyorum. Bu haritayı da bizim bu seri ilk yaptığım harita diye hatırlıyorum. Hatta ticarileri yapmıştık. İlk bu haritada yapmıştım ben. O yüzden de ki bugün nostalji tadında olsun, böyle eski haritaya geçeyim dedim. Umarım beğenirsiniz. Bakalım nostalji tadında eski haritada neler olacak diyorum. İlk olarak Audi A altı C yedi Rıdvan arabasıyla başlıyorum dostlar. Şöyle ses ayarımızı verelim. Ses ayarı kırmızı çizgimiz. Hadi bakayım hızlı bir şekilde üç, iki, bir diyorum, başlıyoruz. Dostlarım, kanala yeni geldiysen abone olabilirsin ve like atabilirsin. Bunlar bizim için çok önemli. Özellikle like sayınız çok önemli. Herkes yapıştırsın bakayım şu like sayısını. Bir uçuralım şu like sayısını da. Ya rütbemiz böyle olsun abi hayran. Hadi bakayım. <laughs> altı. Yürü. Gitmiyor. Gidiyor gidiyor. İyi gidiyor. Ama hızlı gitmiyor. iki yüz bastı. iki yüz iyi. Fena değil bu harita için. Yani bu harita için iki yüz iyi bir oran. Harbi iyi bir oran. Şöyle ha. Şuradan yavaşlatmaya alıyoruz aga. Bakalım ne olacak. İlkinden rahat bir şekilde geçti. İkincisinde ölecekler büyük ihtimal. Bakayım. Evet işte bu ya. İşte bu ne zamandır böyle para parça olmuyorlardı. İyi oldu. Ön teker arabanın içine girdi. İçi arabanın ön tekerine girdi. Teker arabanın içine sürtüne sürtüne. Görüyoruz değil mi abi? Ne hale geldi ya. İşte eğer böyle arabayı yerde sürterseniz jantınız kırılır. Görürsünüz, jant kırıldı. Geçmiş olsun. Jant iyiydi. Evet dostlar, bir de şey söyleyeyim. Dün bayağı yazmıştınız. Ee, direksiyon evet bozuldu. B T S'si yandı. Yine de bir B T S sipariş verdim. Birkaç gün içinde gelir geldi gibi. Direksiyonlu videolara devam ederiz ama birkaç gün bu tarz videolar çekeceğimiz belli oldu. Size testlere başlarız. Vay arkadaş, tam direksiyonu yaptık dedim. Bu sefer de başka bir şey bozuldu. Ya bu aralar nedense böyle oluyor. Bir şey yapıyorum, diğeri bozuluyor. Diğeri yapıyorum, bu bozuluyor. Bunu yaparken o bozuluyor. Neden? Bilmiyorum ama olsun. Hayırlısı olsun. Arabamız güzel. Güzel geçtin. İyi öldün. Keşke yansaydım be. Bakın kaputun açılıyor mu? Açılıyor. Kaputu yanıyor. Açılıyorsa iyidir. Araba fena gelmedi aslında. Biraz daha iyi gidebilirdi ama.
Bu ne? M B, M üç. B M W M üç. Bu bayağı ses çıkartıyor. Gürültülü bir araba derken. İzle. Üf. Bu bayağı hızlanacak ya, bu belli. Bu bayağı hızlanacak yani. Bayağı hızlanacak. Ama dönmeyecek. Dönmüyor lan araba. Abi araba dönmüyor ki. <laughs> Dur lan, yoldan çıktı, yürü. <laughs> Dönmedi. Şuradan düz gideyim ben, ne yapayım, oradan gidersek bu araba gitmez. Araba dönmemeye niyet etmiş. Niyet ettim abi arabayla dönmemeye. <laughs> Vay arkadaş, iki yüz gördü bile. Oo, bu bayağı hızlı bir araba ya. iki yüz elli görür mü? Gördü. iki yüz altmış görür mü? iki yüz yetmiş bile görür ya bu. Yalnız yolda gitmiyor araba. Hızlandıkça bir sağ sol yapıyor. Neden sağ sol yapıyorsun kuzum? Ops, şuradan bir T gitti. iki de. Yok, fazla bir şey olmadı ya. Sadece tekerlekleri parçalandı. Yok abi, bu araba bir şey olmaz abi. Bu araba kaliteli bir araba. Kaliteli dedim yani, öbürü kalitesi değil. Bu araba çok kaliteli bir araba. <laughs> Öbürü de kaliteli araba, bu daha güzel kaliteli araba. Görsenize. Abi araba tam nereye geldi lan? Yeter yeter yeter, tamam yeter. Dur kocuğum dur. Dur kucum. <laughs> Konuşamıyoruz bugün abi. Kucum dedim, kuzum diyeceğim. Dur kuzum dur dur. Mavi kuzum he. Bakayım far yanıyor mu? Far yanıyor abi, tamam. Arabanın her şey parçası. Far yanıyorsa bir sıfır öndedir. Yalnız araba buraya kadar geldi. Bayağı sürüklendi ya. Bayağı sürüklendi lan. Oha. Oha. Şu mesafeye bak. Audi ile arasında bayağı arabanın arabanın dışına film çekmişler. Eyvallah, karartmak iyidir ama içine niye film çektiniz abi? Arabanın iç dış film çekilmiş. Hiçbir şey gözükmüyor. Bir dakika, kaput kapatsak önü gözüküyor mu? Yok lan. Artık hayali bir şekilde gidiyorsun araba içine. Bu arabayı içebiliyorsun. Nereye gideceğini hayal ederek gidiyorsun aga. Öyle bir şey yok yani. Belli bir şey. Ulan ne kadar büyük yapmışım Foskim be. Şöyle biraz küçülteyim. Niye o kadar büyük, neyse. Artık yapacak bir şey yok. Bugatti Velican kardeşimizin arabası. Bakalım neler yapacak. Sesi kes. Bak şimdi. Üf. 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 Ver gazı. Hadi lan. Lan gitsene. <laughs> Gitmedi. Naz etti. La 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 la. Yoldan yoldan git, yoldan git, yoldan git. Abi araba çok hızlı. Sakin ol, sakin ol. Sa- yoldan çıktı. Direkt arabanın lastiğini çaldı. Bu ne ya? Dur bir dakika, şu sporttan nasıl çıkartabiliriz? Şunu yeşil alsak ne olur? Ah, birazdan yol tutar. Abi araba dönerken gazdan ayağımı mı çeksen, ne yapsam? Araba savrulacak gibi hissediyorum. Abi araba hiç güvenmiyorum şu anda. Yavaş Bugatti, yavaş. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş, topladık topladık topladık. Aynen devam. Araba düz gitmiyor ki. Sağ sol yapıyor. Abi, oha. Oha. Oha.
Arabanın kafası kop... Araba koptu lan. Abi araba koptu. Nerede bir dakika. Motor burada unutmuşuz. Abi arabanın kafası burada, motor burada. Neyse gel seni de oraya götüreyim koçum. Sen ne yapıyorsun burada tek başına? Seni burada seni burada yerler yerler. Gel şimdi buraya giderler. Şurada dur bakayım. Kal burada. Ee, on numara. İyisin iyisin. Abi araba koptu ya. Abi. <laughs> Daha önce de bu arabayı çok kopardık ama hani sen şeyle bir laf vardır ya, sen kopuyorsun. İşte bu araba onu yapıyor. Sen kopuyorsun dostum. <laughs> Cadillac sana hiç güvenim yok. Kocaman, kocaman arabasın. Buna hiçbir şey olmaz ki burada ya. Allah bak. Yalnız Cadillac koyduğumuz arabaya baksanıza bak. Cadillac'ın arkasındaki araba oyunun en minnoşlarından bir. Oha. Minnoş'a ne yapmışlar öyle ya? Janta bak. Vay minnoşa bak sen. Köfte minnoş. Renk falan da oldu mu ha? Pamuk şeker araba yapısı yapmışlar. <laughs> Yürü bakayım. Cadillac aslan parçası. Hmm. Ya yan ekranda dakikaya baktım. Dümdüz gidip <laughs> direğe vurdum. Hadi bak. yüz kırk, yüz elli. Hadi. yüz altmış. Kocaman araba ya. Kocaman bunu. Arkada bir sırada oturuyorsun. Hala bagajına yer oluyor. Kocaman. Yalnız bu araba o kadar hızlı gitmeye alışık değildir aga. iki yüz bastı. Oha. Ulan Audi'ye bak ya. Audi çok yavaş gitmiş o zaman bunların yanında. Bu araba iki yüz bastıysa Audi'nin yani burada iki yüz elliyi falan görmesi lazım. Oh. <laughs> Abi şeyler bozulmuş ya. Sanki bitroları. Aa, baksana abi. Ne olsa tekerlekleri koptu. Dur yolda gitmeye çalışayım bari. De yanlıyor. Yani bu kadar kolay geçmemesi lazımdı ya. Sanki bir rahat geçti gibi ya. Bu ne abi? Dur ben hızlıca şunları bir düzelteyim aga. Dur. Dur şimdi bu. Bu. Heh. Tamam. Oradaki şeyleri düzelttim. Dur bak bakayım. Düzel olmuşlar mı? Düzelmişler. Tamam. Bunlar bir yamulmuştu ya. O yüzden. Buraya kadar geldi. Fena değil. Ama daha iyi de gelebilirdi. Geç. Bir sonraki arabamız Camaro. Severiz. Canberk'le neydi? Mete'nin arabası. Zibidi paket arabalar. Bak görüyor musunuz? Yok la pardon. Doço'larındı. Camaro kimsenin değil. Camaro benim. <laughs> Bu saatten sonra Camaro'yu kimse vermiyorum. Benim aga. Ama sesi olsun. Ya bu arabayı yapması bak ne güzel bir araba yapmışsın. Şunun niye sesi yok ya abi ya. Bu arabaya bir ses lazım. Ey modcu sana ses yok. Şu arabayı ufak tefek böyle bir mod ses ekle ya. O kadar zor değil senin için biliyorum. Şuna bir ses ekle ya. Ekleyemiyorsan söyle nasıl ekleneceğini ben söyleyeyim. <laughs> Ben yapayım.
Yürü bakayım. Yani bu viraj olayı şey ya. Virajda dönmesi harbiden yavaş bu arabanın. Ya yavaş bir şey zor. Hadi bakayım aslan. iki yüz on beş, iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz elli. Buradan bu oh. <laughs> İşte bu. Ben yavaşlatmayı unuttum tabi bunda. Abi gider mi? Bir birinciliği alır gibi. Birinciliği almadı, ikinciliği aldı şu anlık. Vallahi Bugatti'yi geçti. B M W geçer mi? Yok, B M W geçemez gibi ya. Yok, geçemez. Teh. Bak bu araba otuz kilometre daha fazla hızlı gitseydi B M W ile rakip, rakipti ya. Yani birinciliğe oynarlardı ikisi. Bence. Baksana çok az kaldı. Arabanın sadece ön tarafı koptu. Olur öyle şeyler. Biraz pert oldu. Olur öyle şeyler. Biz ne yapıyoruz? Dert etmiyoruz. Pert ediyoruz. Dostlarım tabii ki burada bir şey hatırlatmam gerekiyor. Dostlarım bu kanalda yapılan bütün testlerde olduğu gibi bu testte tamamen mizah amaçlı olduğunu unutmamak lazım. Ben oyuna yapılan modları kendi çapımdan mizahi bir şekilde videoları hazırlıyorum. Bunlar tamamen mizah amaçlı yapılan videolardır. Gerçekte bir bağlantısı yoktur. Tamamen hayal ürünüdür. Diyelim, yolumuza devam edelim. Yani burada bir arabayı dandik mandik diyorsak bu oyuna yapılan modun dandikliğindendir. Gerçekte bir bağlantısı yoktur diyelim. Yolumuza devam edelim. Dostlarım bu haritanın bir güzel yanı da bu harita böyle kocaman ve halkalardan oluşan bir harita. Burada aslında bir hız testi de yapılabilir. Ama nasıl yapılır bilmiyorum. Öyle bir şey yapsam hız testi arabaların. Ha ne dersiniz? Yapayım öyle bir test. Böyle hız testi ya, ama onu burada değil de şeyde de yapabiliriz. Bu otoban haritası var ya. Orada da hız testi yapılabilir ha. Top speed böyle. Araba en fazla kaç basıyor? Yapılabilir ha. Neden hiç biz bunu düşünmedik? Hız testi yapayım mı chat? Ne diyorsunuz? Ana güzel olur ya. Markaların hız testi, arabaların hız testi. Uy fena olur ya. Abi. Stok halde hepsinin stok motorunu koyacağım. Gazlayacağım. Gidebildikleri en son hıza kadar gazlayacağım. Ama şimdi o da en son hıza ulaşana kadar araba artık kaç saat geçiyor, o da ayrı bir şey. Geç bakayım şöyle yapıştır bakayım. Oh. Ön teker çıktı. Özgürlüğünü ilan etti. En sevdiğim teker. Özgürlüğü ilan eden teker. <laughs> Burada Zibidi İsa'ya bir sürü iş çıktı aga. Görüyorsunuz araba ne hale aldı. Arabanın tekerlekleri kopuyor. Sesi değişiyor. Kalite. Kalite böyle bir şey dostlar. Nı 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 nı. Şimdi seni burada bırakamam. Burada bırakırsam arkada gelen arabaya haksızlık olur. Şöyle kenara gel bakayım. İyi, biraz daha gel. Gel bakayım şöyle. İyi, şurada kal. Heh, burada kalabilirsin ama. Hiçbir yere gitme, tamam. Hep burada kal. Hep burada kal. Mesela Honda ile yapılabilir bu. Mesela bir deneyelim mi? Dur bakalım hız testi nasıl yapabiliriz? Kaç basabilir? Ne yapalım? Bir yerden bir yere kaç basacak yapabiliriz mesela. Buradan başlarız, tamam mı? Bir bakayım. Merak ettim şimdi. Ama bu, bu haritada bu yol müsait midir ki? Bir dakika. Düz bir yol neresi en düz yol? Bir ee, şurası düz gibi gözüküyor. Buradan oraya kadar gidecek. Mesela. Buradan yola çıktı abi araba.
Onların sesi çok. Mert'in arabası bir paket. Arabayla hadi bakayım. Oradan yola çıkacağız. İlk şeye kadar. Neydi o? Köprüye kadar mesela. Olabilir. Kaç basacak araba? Meraktan yapıyorum bunu. Yapabilir mi yapmayalım diye bir şey yapıştırırız. Yorumlara göre yolumuza bakarız. Bitti zaten. Abi iki yüz on bastı araba. Bu kadar mı lan? <laughs> Gerçekten bu kadar mı ya? Daha iyi bir performans beklerdim ya. Vallahi iki yüz on iyi, fena değil. Ama daha iyi olabilirdi. iki yüz on yani. Neyse normal testimize geçelim. <laughs> Araba kendi kendine ara gaz veriyor ya. Yürü. At arabası seni gidi. Hmm, kaç model araba ama. Öyle bir şey de var. Ama aklıma yattı ya, yapsam böyle bir şey diye düşünüyorum şu anda. Böyle bir düz yolda kaç basabiliyor maksimum. Sonumuza çıkana kadar çok zaman geçer ama. Sıkılır mıyız onu düşünüyorum. Neyse bakalım yorumlara göre işlem yapalım. Uh, oh, ön teker on numara. Oh. <laughs> Lan lan bırak adamı yoldan. Lan ne yaptın aslanım? Oğlum ya adamı ne hale getirdi işte ya. Zibido, oha motor çıktı. Lan motordan ne istediniz lan? Ulan hadi her şey anladım, motordan ne istediniz siz motordan? Bu ne? Honda mıydı bu? Vitek gel. Sen de şuradan gel bakın köşeye. Ulan Mert, ulan Mert arabam buraya geçemedi lan. Ulan <laughs> o kadar övdüğüm arabaya bak ya. Şimdi dur. Onları bir düzelteyim ben gene. Heh, onları düzelttiğimize göre şöyle geri gelebilirim. Yolu bozdu ya. Ahmet'in arabası. Ahmet. Ne haber lan Ahmet? Araban gene bu piyasada aslanım bak şimdi. Bir pati atıyor. Üf, geçen gün bununla bir video çekmiştim ya. Otobanda gazlama. Abi bir arabada frene basınca hiç mi durmaz ya? Frene basınca daha hızlanıyor. Bu nasıl bir araba dedim. <laughs> Değişik bir arabası ya. Vallahi çok değişik bir arabası ama güzelsin, sevdim seni. Hadi sen şimdi yüksek bir araba olaraktan sen buraya en güzeli sen yaparsın. Neden? Yani hasar alacağını düşünmüyorum bu arabanı ya. Belki jant kopak kopak. <laughs> Jant kapakları çıkar. İnşallah çıkar. Güzel olur, eğleniriz. Jant kapakları çıkması güzeldir. Yürü bak. Hadi yüz kırk <laughs> yüz elli basmadı araba ya. yüz elli lan. Hadi lan yüz elli bas. yüz elli hadi yüz altmış. Yok abi bu araba yüz elli bitti işte. Bitti bu kadar. Eyvah dur.
Lan şuradaki parçaları çıkartmamız lazım araba gitmeden. Allah, çek lan çek, parçaları çek. Oh. <laughs> Abi bu da <laughs> senden Brutus. Hadi onu anladım, o yere yakın. Sen niye burada kaldın? Ulan maşallah dedim, araba iki üç dakika yaşayıp beşinci dakikada ölüyor ya. Olmaz, gel. Gel aslanım gel koçum, gel gel. Bu ikinci tuzak adamları üzdü. Yani on on beş tane on, yok kaç yedi araba yaptım. Hiçbiri burada kalmadı. Son üç kala burada kalması biraz üzdü. Yani geçer diye düşünüyordum yani en azından. Bunun geçmesi lazım abi. Bu yere yakın bir araba değil ki. Sen niye öldün lan? Seni ölmemen lazım. Lan yerden kaç metre havada olan arabasın. Bak buraya da şeyini bırakmış. Arkanı biz toplayacağız zaten. Al sana bak. Şimdi şöyle gel bakayım. Ee. Buradan da böyle gel bakayım. Düzelt bakayım. Oh. Bir daha düzelt. Şöyle gel bak böyle yana. Hadi. Ah, on numara. Geç. Bir sonraki aracımız neymiş? David mu? David mu artık o araba. Bu hani şeye benziyor. Matrix mi yazıyor lan? Matix mi yazıyor? Matiz. David. Matiz. <laughs> Zibidi ama ya. Şşş, alo. Şu jantlara bak. Çok iyi değil mi ya? Şu lastiği çok seviyorum abi. Bu oyunun orijinal lastiklerinden diye biliyorum. Lastiği orijinal değilse de bu lastik çok hoşuma gidiyor benim. Abi çok kaliteli duruyor ya. Bu jant da çok güzel duruyor. Bakın şimdi nasıl, bak şimdi izle. Zibidi deyip küçük boylu deyip sanmayın. Şu minicik egzoza atlı ateşe bak ya. Ya ne kadar güzel. Sanki spreyi böyle hani parfümü böyle ya da oda spreyi böyle sıkarsın, üstüne çakmak çakarsın ya. Onun gibi ya, baksana. Ne kadar benziyor. <laughs> Hadi bakayım şimdi. Üf üf üf. Yani bir şey diyeceğim. İtiraf edeceğim. Ben bu arabayı biraz haram beygir attım. Biraz haram beygir attım. Çünkü bu çok yavaştı abi. Oraya gidene kadar yıllar geçerdi. Bu yüzden biraz haram beygir attım. Bu minnoşlara haram beygir atılır kardeş. Bu kadar da her türlü minnoşa haram beygir atılır. Haram beygir deyince akla gelen tek isim minnoşlar. <laughs> Bu araba iki yüz on beş iki yüz on sekiz basıyor. Bu araba sen iki yüz on sekizde bir viraja girersen büyük ihtimal ölürsün. Yani takla atarsın. <laughs> Evet. Aha gitti ve oh. <laughs> Of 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 of. Arabanın şasisayla sağlam. İşte kalite böyle bir şey aga. Herkese nasip olmaz kalite. Bunu bir de dört çarpı dört yaptığım için üf, fena. Yani bir şey diyeceğim. Araba oha. Biraz haram beygir abartmışım lan. Arabanın boyu kadar motor koymuşum lan. Oha. Harbi oha. dört silindir bu la bu. Ana. Bayağı abartmışım ya. Minnoş deyip geçmeyin. Bununla otobanda karşılaşmayın. Bu patlıcan şeye benziyor. Golfe var ya patlıcan. Instagram'da sürekli karşınıza çıkan. <laughs> Onun gibi bir şey bu işte. Her türlü zibidilik yapılır. Kalite. Gel. Kal burada. Tamam. Yalnız kaç kişi de geçmiş yani. Ha, iyisin iyisin. Ve en son Canberk Mehmet'in arabası olan Dodge'la.
Of. Oyunun net en güzel seslerinden biri olan araba. Çok güzel ses var, izle. Çok iyi değil mi ya? Gerçekçi abi. Dodge'un sesi de böyle normalde. Yürü. Bir zamanlar oyunun en güzel arabasıydı bu ya. En güzel arabası. Detaylı olarak var ya. <laughs> Geldiğinde ne kadar sevmiştim bu araba böyle. Göstergesi falan çalışıyor. Mod olarak. iki yüz yetmiş. iki yüz yetmiş ile geçtik. Birinciliği alır mı? Birinciliği almasa bir ikincilik, üçüncülük oynayacak. Gidiyor çünkü çok hızlı gidiyor. Yapma, yapma. Of, sıfır geçti. Yapma, yapma. Sola geç, sola. Of. <laughs> Lan Cadillac kafa attı adam. <coughs> Adam Cadillac kafa atıyor. Çalışıyor. Oha, hala çalışıyor abi. Kalite ya. Kalite tesadüf değildir. Dodge'dur. Geç bakayım motoru nasıl bir şeymiş. dört nokta altılık litre. Uf, fena bak bak. Araba nasıl sallanıyor motor falan ya. Çok güzel arabasın ya. Vallahi güzel arabasın. Seviyorum seni aslan parçası. Evet dostlar, birincimiz kimdi? M üç müydü? Aynen, birincimiz B M W M üç. Zaten kazanacağını biliyorduk. Çok güçlü bir araba. Aşırı güçlü bir araba. İkincimiz ee, bu neydi? Neydi lan senin adın neydi? <laughs> Camaro. Camaro severiz. Üçüncümüz kimmiş? Sen neydin lan? İki Bugatti üçüncü. Dördüncümüz Escalade Jeep, nasıl oldu bilmiyorum. İşte yüksek olmanın faydaları da var burada tabi. Beşincimiz de bu şey neydi? Dodge. Hadi bakayım, bugünlük de ilk beş böyleydi. Evet dostlar, bugünlük de videomuz bu kadar da umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu yol nereye gidiyormuş lan böyle? He, burada bitiyor. He. <laughs> Neyse hadi görüşürüz. <coughs> Allah'a emanet. Hadi bak.